Katıysa, çok yoğun bir sıvıysa veya e, formülasyon içerisinde yumuşatacak kadar, eritecek kadar az miktarda solvent ve yüzey aktif maddeler, sürfaktanlar ve kosürfaktanlar ki bunlar çok çok önemli çünkü mikroemülsiyonların e, ana maddesi bunlar. Geri kalan teferruat, hep biz ön plana e, hedeflediğimiz ajanı veya hedeflediğimiz maddeyi koyarız ama mikroemülsiyonun kalitesini belirleyen, mikroemülsyon, mikroemülsyon yapan sürfaktan ve kosürfaktanlar. Bunları yanlış seçerseniz diğer tarafların hepsi boşadır. Ve diğer e, katkılar. Ee, az önce söylediğim gibi eğer elinizdeki e, ürün bir makro emülsiyonsa bu makro emülsiyon içerisinde hiçbir zaman aktif maddenizi eşit olarak dağıtamazsınız. Düşünün ki bir e, makro emülsiyonunuz var, sulandırdınız. E, bunu e, farklı e, kümelenmeler nedeniyle bir U L V damlacığı içerisinde düşünürseniz bir damlacığınızda e, dört beş moleküllük bir grubu taşıyabilirsiniz ama diğer damlacığınızda yüz elli yüz altmış moleküllük grubu taşıyabilirsiniz. Hiçbir zaman homojen olmaz. Ama söz konusu olan bir mikroemülsiyonsa, sonsuza kadar sulandırma şansınız olan bir mikroemülsiyonsa, sulandırdığınız sıvının her noktasında eşit miktarda yağlı damlacığı ve aktif maddenizi bulacağınız için ilk saniyede kullandığınız ürün dozuyla, kastettiğim aktif madde dozudur kullandığınız sıvının içerisindeki, makinenin son damlada attığı aktif madde miktarı birbirine eşit olur. Bu kadar ciddi bir avantaj getirir size. Az önce söylediğim şeylerin e, e, burada uygulamasını görüyorsunuz. Eğer bir E C formülasyon e, sulandırıyorsanız sonunda elde edeceğiniz görüntü budur. Yine su bazlı olduğu halde makro emülsiyon olan işte e, süspansiyon konsantre, flowable liquid veyahut da E W formülasyonları sulandırırsanız e, faz ayrımı e, kaçınılmaz olan e, zaman ve dış etkilerle şöyle bir bulanık e, karışım elde edersiniz. Ama mikroemülsiyon kullanıyorsanız e, bu mikroemülsiyonunuzun başlangıçtaki e, şeffaflık, saydamlık düzeyine hemen hemen aynı şeffaflıkta, küçük sapmalar olabilir ama hemen hemen aynı şeffaflıkta e, suyla karıştırdıktan sonra da yine e, şeffaf ve e, homojen dağılımlı bir heterojen sıvı elde edersiniz. Bir başka e, avantaj emülsiyon, e, mikroemülsiyonların kullanımında, biliyorsunuz Özellikle hacimsel ilaçlamalarda yaptığınız ilaçlama sırasında ya havadayken ya yapıştığı yüzeyde e, attığınız sıvıda hacim kayıpları olur. Birinci hacim kaybı suyun buharlaşmasıyla gerçekleşir. İkinci hacim kaybı da yağlı kısmın buharlaşmasıyla gerçekleşir. Önce su, ardından yağ. Eğer makroemülsiyonlar kullanıyorsanız, işte E W S C vesaire gibi, bu küçülmelerden sonra havadayken veya bir yüzeye yapıştığında farklı noktalarda farklı aktif madde kümeleri görebilirsiniz. Az önce saydığım sebeplerden dolayı. Bu da şu demektir. Yani havadaki sineğin bir tanesine dört damla, pardon, dört parçacık yapışırken bir diğerine yüz yirmi dört parçacık yapışma şansı vardır. Ama söz konusu bir mikroemülsiyonsa karşılaştığı hacim içerisinde dağıldığı her noktada, her damlacık içerisinde eşit miktarda aktif madde taşıyorsunuz demektir. Buharlaştığı zaman da aynı. Son slide olarak bunu e, okuyayım size. Biraz hızlı okuyayım zamanı iyi kullanmak için. Mikroemülsiyonların avantajları neler? Bir, saydam ve kokusuzlar ya da rahatsız etmeyecek kadar minik kokulular, çünkü minimal düzeyde solvent içeriyorlar. En büyük koku e, dezavantajı solventlerden gelen dezavantajdır e, pestisitlerde. İkincisi, suda erimeye çok yatkındırlar. Yani bir emülsiyon, mikroemülsiyon konsantreyi aldığınız gibi kullanabileceğiniz gibi aldığınız şekliyle milyon kez sulandırarak da kullandığınızda elde ettiğiniz sıvının her noktasında eşit olarak dağıldığını görürsünüz. Onun için de e, sulandırma şeyi e, sonsuzdur. Uygulama sırasında ilk uygulama anıyla son uygulama anında eşit miktarda aktif maddeden yararlanırsınız. Köpük kesici kullanılmaz. Bakın köpük kesici, e, yani buraya yazsanız ne olur, yazmasanız ne olur gibi algılanabilir. Formülasyonların erken bozulmalarında en büyük etkenlerden biri kullanılan köpük kesicilerdir ve köpük kesici kullanılması da kaçınılmazdır. Yani siz formülasyonunuza köpük kesiciyi katmazsanız o formülasyonunuzda faz ayrımları falan başlar kısa sürede. Ama yine aynı şekilde e, yaptığınız formülasyonun en kısa sürede bozulmasının etkenlerinden biri de e, gereksiz miktarda veya yetersiz miktarda kullanılan köpük kesicilerdir. Bunu bir not olarak söylüyorum. Yine mikroemülsiyonların bir başka avantajı düşük viskozitede sıvılar olmalarıdır. Çok küçük partiküller halinde içerisinde yağ damlacıkları olduğu için bu nedenle de makinalarda kullanım rahatlığı sağlar.
Parlama noktaları son derece uygundur çünkü su bazlı e, ürünlerdir. Genişlik sıcaklık derecelerinde bozulmazlar ve çok çok önemli bir şey. Makro emülsiyonlar, işte E W'lar ve S C'ler dondukları zaman maalesef atılmaya mahkum üründürler. Yani donmuş bir makro emülsiyon konsantresini siz ısıtarak tekrar kullanılır hale getiremezsiniz. Getirebilmenin bir örneği yoktur. Yüzde yüz getiremezsiniz. Kesin olarak getiremezsiniz. Tam tersi mikroemülsiyonlarda eğer çok yüksek eksi derecelerde donma gerçekleşirse sadece oda sıcaklığında belirli bir süre bırakmak suretiyle o ürününüzü tekrar eski kullanılabilir hale getirebilirsiniz. Ama ürününüz gerçek bir mikroemülsiyon ise. Sinerjistlerin eklenmesi, e, bakın e, çok sevgili kardeşimiz P B O ile ilgili epey bir şey anlattı. Daha sonra biz aramızda da konuşacağız bazı konuları, orada beraber olmadığımız konuları ama e, sinerjistlerin başta piperonil butoxide olmak üzere her formülasyona her istediğiniz kadar katılma diye bir şans yoktur. Onların çok özel prensipleri var. Çok farklı yirmi yirmi beş parametrenin bir arada değerlendirilerek karar verilmesi gereken özel konuları var. Ama eğer bir mikroemülsiyon yapıyorsanız onun içerisine sinerjist katmadaki marjınız çok çok daha rahattır. Kuralsız değildir. Ama diğer formülasyon türlerine göre çok çok daha rahattır. Adjuvan veya sinerjist. Hangisini katıyorsanız. Çok teşekkür ederim.